Halilişko'ma patatesi bıraktırıyorum. Birinci gün uyandıktan sonra şöyle yüzünü yıkadı. Hemen üzerini değiştirdim. Pazara gittik, bir sebze alışverişi yaptık. Bugün Halil için biraz zor geçti çünkü patatessiz birinci günüydü. Pazara geldik, şöyle çatal kaşık bakıyor Halilişkom. Ben böyle e, sebzeleri aldım. Çocuklar için meyve aldım. Ve eve döndük. Sabah erkenden gittik ki çok fazla kalabalık olmadan ihtiyaçlarımızı alalım. Sonra eve gelir gelmez menemen yaptım. Halil eskiden menemeni çok seviyordu. Ne oldu?
Patates.
Patates mi istiyorsun? Patates bitti.
Ya
Anneciğim patates yok artık.
Ya
Artık eve patates almayacağız, tamam mı?
Patates.
Patates yok artık, alamayacağız.
Ya
Kabullenmedi, biraz uzandı ve düşündü. Sonra mutfağa gitti, patates aradı. Buzdolabında da yok. Diyorsun. Ufak krizler geçirdi ve burada bana diyor ki madem bana patates yok sana da telefon yok dedi ve telefonu elimden kaptı. Sonra dedi patates yapmazsan klimanın kumandasını kırarım.
Kesinlikle.
Bana kızmayacak mısın?
Evet.
Ay anneciğim evet, bana kızma, tamam mı?
Ama
Akşama doğru tekrar geldim ve ona sordum. Menemen yer misin?
Patates.
Tost.
Evet.
Tamam ben. Menemen değil de tost yemek istedi. Hemen gittim ona güzel bir tost yaptım. Normalde tostu sürekli patatesle yerdi. Hatta son zamanlar e, tostun içindeki patatesi yiyip ekmeği bırakırdı. Ama şimdi gördüğünüz gibi tabaktaki tostunu bitirdi. Akşam yemeğinde onun eskiden sevdiği yemeği yaptım. Tavuklu pilav salata ama yemedi. Sonra babaları onları parka götürdü. Halil kendi terliğini giydi diye Celil de kendisi giymek istedi ama beceremeyince kızdı. Neyse, bu videoları anlık olarak hikayelerimden izleyebilirsiniz. Beni takip etmeden geçmeyin.